Bir el sanatları klasiğidir iğne oyası. Tüm zamanları aşan bir güzellik, tüm zamanlarda geçerli bir değerdir. Sabrın şiiridir iğne oyası. Emeğin zaferi, göz nurunun ödülüdür. Kadınlarımızın duygularının ilmek ilmek ifadesidir. İşte bu yüzden güzel, işte bu yüzden değerlidir. Bizi büyüleyen bu birbirinden güzel işler, içimizden birilerinin eserleri.
İğne oyası. Önce iğne oyasında kullanılan malzemelerimizi tanıyalım. İğne oyasının ilk ve en önemli malzemesi iğnedir. Kalın iplerle kalın iğneler, ince iplerle ince iğneler kullanıyoruz. İğnenin boyu yaptığımız işe göre değişiyor ve ince uçlu makası tercih ediyoruz. 2 veya 3 telli, renkli, esneyen masuralar kullanıyoruz. Katları daha ince olan iplere 2 telli, daha kalın olan iplere 3 telli diyoruz. İğne oyasının beyaz işlerinde merserize ipleri kullanıyoruz. Bunlar içlerinde naylon karışımı olan esneyen iplerdir. İğne oyasında havlularda ve kalın keten cinsi kumaşlardaysa daha kalın merserize ipleri tercih ediyoruz. Bu ipleri kalın kumaşlarda kumaşın rengine göre file dediğimiz bir teknikle işleme için kullanıyoruz. Değişik renklerdeki nakış ipliklerinden ipek olanları tercih ediyoruz. Bunların katlarını ayırıp işliyoruz. Bunları istersek iki katlı, istersek üç katlı olarak işleyebiliriz. Bu arada simlerden de yararlanıyoruz. Bunlarsa nakış ipleri. Beyaz işlerde göbek kısmını tığla yapıyoruz. Tığların kalınlığı ve numaraları kullandığımız ipe göre değişir. Fiyonk.